2025 yılına projelerimizle giriyoruz. Namık Kemal Mahallesi'nde 70 adet iş yeri ve konuta sahip olacak bir yerinde dönüşüm projemiz hazır durumda, imzalarda atılmış durumda. İnşallah en kısa zamanda faaliyete başlıyoruz. Galericiler sitesiyle 4 aydır yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda 90 dönüm bir araziye 300 adet galericiler sitesi kuruyoruz. Ortasında camisi, bankası, noteri bulunan, lavabosu bulunan, 30 metre yollara sahip, geniş imkanlara sahip olan çok güzel bir galericiler sitesi kuruyoruz. O da tamamlanmak üzere. İnşallah en kısa zamanda da onun da faaliyetlerine başlıyoruz. Dulkadiroğlu İşletme Kooperatifimiz onaylandı bakanlık tarafından. Kahramanmaraş'ın yöresel ürünlerini cevizinden sucuğuna ve baharatından peynirine varıncaya kadar bütün Kahramanmaraş'ın yöresel ürünlerini paketleyip dünya pazarına sunmak istiyoruz. Bunun da ilk adımını attık. Doğaka'dan onaylanmış olan 10 milyonluk ceviz işleme tesisini Ağabeyli mahallemize kuruyoruz. Şu anda makineler için alım protokolü imzalandı ve en kısa zamanda satın alıp Ağabeyli mahallemize kuracağız. Böylece ceviz tesislerimiz kurulmuş olacak. Kurutmadan tutalım da kavlatmaya varıncaya kadar, yine aynı şekilde kalibrelemeden tutalım da paketlemeye kadar, kırılmasına ve paketlenmesine kadar halkımızın işini kolaylaştıracak bir kooperatifimize ait bir işleme tesisini kurmuş olacağız. Diğer tesislerimiz için de bütün projelerimiz ve çalışmalarımız devam etmektedir. Soğuk hava depolarımızla, yine yazı kırsal mahallelerimizdeki turşu atölyelerimizde, salça atölyelerimizde ve biber atölyelerimizde bütün Kahramanmaraş'ın yöresel ürünlerini satın almak, paketlemek ve zincir marketlerde, tarım kredi marketlerinde satmak suretiyle Kahramanmaraşlı çiftçimizi, Kahramanmaraşlı üreticimizi ayağa kaldırmayı hedefliyoruz. Güneş Evler'in karşı tarafında yeni bir çalışmamız başladı. Oradaki arsa sahipleriyle görüşmelerimiz devam etmektedir. Alıç 8'i imar planı şu anda askıda imzalamış bulunmaktayız. Arkasından Büyükşehir Belediye'mizin de hazırladığı Doğu Gelişim İmar Planı Akyar konutlarına kadar hazırlanmaktadır. Bunun da inşallah imar planının da uygulamasını bir yılın içerisinde gerçekleştireceğiz. 12 metrelik çok geniş yollara sahip doğuya doğru Akyar konutlarına kadar sağlam zeminlerde etüdü yapılmış olan konutlara başlanacaktır. Bazı yerlerde zemin artı 4 kat, bazı yerlerde bağ evlerinin bulunduğu yerlerde villa tarzı 2 kat konut projelerimiz imar uygulamasıyla başlayacaktır. Basınla istişarelerimiz devam ediyor. İş adamlarıyla istişarelerimiz devam ediyor. Eğitimcilerimizle istişarelerimiz devam ediyor. Toplumun her kesiminde sivil toplum kuruluşlarıyla, odalarımızla, teknik adamlarımızla istişarelerimiz devam ediyor. Bu arada 105 mahallede yaptığımız 63 bin metrekare parke taşıyla yol kaplama çalışmaları, 75 bin metrekare sıcak asfalt çalışmaları, 192 bin metrekare sati kaplama çalışmaları, 1000 adet çöp konteyneri yenileme çalışması, toplam 1288 adet yapı ruhsatı, toplam 96 adet yapı kullanma izni, toplam 732 adet imar çapı, 52 adet iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı verilmiştir. Bu arada Hacı Eyüplü mahallemizde taş ocağımız resmi olarak faaliyetlere başlamıştır. Erkener çayı üzerinde kum ocağı şantiye alanı kurulmaktadır. Kara Ziyaret Mahallesi'nde İstiklal Üniversitesi yerleşkesinde bulunan Miktat bin Esved sahabe mezarının yolu ve çevre düzeniyle ilgili çalışmalarımız devam etmektedir. Şerefoğlu Mahallesi'nde bulunan Hopur içmesi diye anılan antik bölgemizde, Kaplıca bölgemizde yine Dulkadiroğlu Belediyesi olarak çalışmalarımız devam etmektedir. Su ile ilgili gerekli incelemeler yapıldıktan sonra oraya park düzenlemesi, otopark düzenlemesi ve kapalı alanlar, çamur banyosu gibi, içme suyu gibi yeni projelerimizi uygulayacağız. Yeni kent bölgesinde, Uydu Kent diye bilinen noktada hemen orada 80 dönüme ait bir protokolü şu anda hazırlamış bulunmaktayız. Doğu Gelişim İmar Planı uygulanır uygulanmaz orada zemin artı 4 kat, toplamda 5 kat olmak üzere yaklaşık 1000 konutluk bir projeyi Dulkadiroğlu Belediye'miz tarafından yapılacak ve vatandaşlarımıza ekonomik konut imkanı sağlanacaktır. Bunun da müjdesini buradan verelim. Konut müjdemizle birlikte bizim gençlerimize de bir müjdemiz var. 9 dönüm bir araziye Sosyal donatıları olan, alışveriş merkezleri olan, yine aynı şekilde parça satışı gerçekleştirecek donatılara sahip olan, iş yerlerine sahip olan bir drift pisti açacağız. Şu anda projesi tamamlandı. Yer düzleniyor. 2 ayın içerisinde de gençlerimizin hizmetine bu drift pistini sunmak istiyoruz. Bunun da müjdesini buradan vermiş olalım. 2025 yılındaki ilk önceliğimiz öncelikli olarak sati kaplama, asfalt çalışmalarını yapmak suretiyle bütün 105 mahallemizdeki eksiklikleri tamamlayacağız. Ancak şehir merkezinde KASKİ Genel Müdürlüğü, Dünya Bankası'ndan almış olduğu destekle bütün altyapıyı değiştiriyor. Kanalizasyon hatlarını, su hatlarını değiştiriyorlar. Bundan dolayı da yeni bir asfalt çalışması yapmamamız gerekiyor. Çünkü israftan başka bir şey olmayacak. Bir yılın içerisinde altyapı çalışmaları tamamlandığı zaman bütün sokaklarımız sıfırdan asfaltlanacaktır. Bu arada da kırsal mahallelerimizde de sati kaplama ve asfaltlama çalışmaları bahar ayında hızlı bir şekilde yapılacaktır. Yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüm, rezerv alanlarındaki konutların hızlandırılması en çok ağırlık vereceğimiz konular bunlar.